Ekranlara getirdik. Devlet Su İşleri Sivas 19. Bölge Müdürlüğü çalışmalarını sürdürüyor. Sivas Kangal Davulbaz Göleti 5050 dekar arazinin sulamasına hizmet edecek. Evet, yani o bölgede su ile ilgili yaşanan sorunlar Davulbaz Göleti'nin tamamlanmasıyla beraber o göletin fayda sağlamasıyla birlikte 5050 dekar arazinin sulamasına hizmet verecek sevgili izleyenlerimiz. Böylece o bölgede işte bir suyla yaşanan sorunlar da ortadan kalkmış olacak. Arazilerde suyla kavuşacak. Arkamda da fotoğrafları görüyorsunuz. Devlet Su İşleri çalışmalarına hummalı bir şekilde devam ediyor. Kepçeler arazide, sahada. Sivas Kangal Davulbaz Göleti 5050 dekar arazinin sulamasına hizmet edecek, katkı sağlamış olacak. Devlet Su İşleri Sivas 19. Bölge Müdürlüğü çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Buradaki çalışmalar tamamlandığı anda birçok toprak, birçok arazi suyla kavuşmuş olacak.